Evet sevgili gençler, bu bugünkü ikinci videomuz trigonometrik özdeşlikler. Dik üçgende trigonometrik oranlardan sonra bunu da attım ki biraz daha şöyle hızlanalım diye. Dik üçgende trigonometrik oranlar arkadaşım, dik üçgenin içerisine bir açıyı e, katacaktın hangi açıyı soruyorsa. Bu geometri bilginle alakalı bol bol soru çözülebilir. Geometrinin zaten gelişmesi için bol bol soru çözmek lazım. Gelelim şimdi trigonometrik özdeşliklere. Şimdi özdeşlikleri biz bir çıtlatmıştık. Nerede çıtlatmıştık? Şu trigonometrik fonksiyonları tanımlarken. Bak, ana mantığını kavradıktan sonra sen bin tane de soru çözümü izlesen, onu kendi başına yapmadığın sürece bir aşama kaydedemeyebilirsin. Kendi başına bir şeyler yapmaya çalış. Şimdi biz birim çemberde bu e, özdeşlikleri yazmıştık. Nasıl yazmıştık? Yazmış mıydık ya da yazmamıştık herhalde. Burada onları yazalım. Şimdi ha bir kez yazmıştık sanki. Sin kare x artı cos kare x bir demiştik. Niye onu demiştik? Şurada bir söyleyelim arkadaşlarım onu. Şimdi sen birim çemberini aldın. Buradan herhangi bir x açısı aldın. Tamam mı? Şimdi buradaki noktanın koordinatları, buradaki açın x ise eğer kosinüs x derece tabii ki bu virgül sinüs x'ti. Şimdi sen buradan buraya bir tane dikme çektiğin zaman buradaki değerin kosinüs x oluyordu. Buradaki yüksekliğin de sinüs x oluyordu. Burası da bir oluyordu. Bir tane kendine basit bir Pisagor yaparsan sinüs kare x artı kosinüs kare x'in bir olduğunu anlıyordum. Tamam. Bir de sinüs bölü kosinüs tanjant x'ti. Bunu kullanacağız. Tanjant x eşittir sinüs x bölü kosinüs x'tir. Kotanjant x'te arkadaşlarım kosinüs x bölü sinüs x'ti. Ve bunları çarptığım zaman tanjant x çarpı kotanjant x'i çarptığım zaman bir oluyor. Bak, bu bir özdeşliktir. Bu da bir özdeşliktir. Bu her x için geçerlidir. Bu her x için geçerli değildir. Ek bir bilgi olsun sana. Dikkat et, çok tehlikelidir. Tanjant x çarpı kotanjant x bazı x'ler için geçerlidir. Buraları tanımsız yapmayan x'ler için geçerlidir. Orada dikkatli ol, tamam mı? Böyle doğru yanlış sorusu falan çıkarsa şey yapma. Hemen sorunun içine atlama. Ha, bu her zaman doğrudur deme. Bazı x'ler için doğrudur. O tarz sorulara dikkat et. Ama biz tabii ki adam bize soru soruyorsa uygun x'ler için soruyor demektir. Şimdi elinizde burada sin kare x artı cos kare x var ya. Şimdi bununla oynayabilirsin. Yarım açıya geldiğimiz zaman da bununla çok oynayacağız. Şimdi nasıl oynayabilirsin bununla arkadaşım? Bununla şu şekilde oynayabilirsin. Ee, cos kare x'i karşıya atabilirsin. İstersen sinüs kare x yerine bir eksi kosinüs kare x yazabilirsin. İki kare farkı yapabilirsin buradan. bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x. Artık bu senin özdeşlik bilginle alakalı bir şey. Trigonometrinin sana öğrettiği budur.
Bundan sonrası senin çarpanlara ayırma, özdeşlik, işte eşitlik bilginle alakalıdır. Tamam mı? Bunu böyle ezberlemeyeceksin. İki kare farkını düşüneceksin. Oradan yorum yapacaksın kendi kendine. Mesela hemen basit bir soru. Sinüs kare x yerine bak direkt ben burada yazmışım. bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x yazabilirim demişim. Belli bir müddet sonra kalemin kendi kendine yazacak. Kalemin kendi kendine yazacak ne demek değil mi? Anlıyorsun değil mi beni? İşte o yani kendi kendine gidecek kalemin. Kosinüs x artı bir burası da. Şimdi kosinüs x artı birler birbirini götürüyor. bir artı kosinüs x ile bir tek bir eksi kosinüs x kalıyor arkadaşlarım size burada. Sadece normal özdeşlikleri bil. Sin kare x artı kos kare x biri bil. Ee, ve tanjant x çarpı kotanjant x biri bil. Bitti. Bir de tanjant ve kotanjant yerine sinli koslu bir şeyler yazmayı bil. Bitti arkadaşım. Özdeşlikle alakalı bir sıkıntın kalmayacaktır. Ama bak bunları bil. Tamam mı? Al önünde. Ne var bunda? Hiçbir şey yok. Payda eşitleyeceksin diyor. Kesirli bir şey gördüysen arkadaşım paydayı eşitleyeceksin. Eşitle bir eksi kosinüs x. Burası da ne? Burası da sinüs x. E çarpıştır bunları. Çarpacaksın yani bir eksi cos x'in karesi. Hemen birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı ikincinin karesi. Yaz. Korkma yazmaktan. Yaz bunları. Artı sin kare x. Artı sinüs kare x. Payda eşitledim ya. Şimdi bu paydaları dağıtma. Bizim derdimiz çarpanlarını ayırmak zaten. E nasıl yapacağım hocam? E böyle yazacaksın işte. Sinüs x çarpı bir eksi kosinüs x diye yazacaksın. Şimdi toparlamaya başlayan artık. Bak cos kare x artı sin kare x'i gördün, bir bu. Bir de burada var iki. Bak iki eksi ne geldi arkadaşım? iki tane kosinüs x. Tamam. Bölü. Bak bunun aynısı. Bak bunun aynısını hop nerede o? Şunun aynısını arkadaşlarım alamıyorum neyse. Burası sinüs x parantezinde bir eksi kosinüs x. Sen şimdi şuradan biraz üşengeçlik yapıp iki parantezine alıp bir eksi kosinüs x yazmayı biliyor mu? Biliyorsun. bir eksi koslar gitti mi? Gitti. iki bölü sinüs x kaldı mı? Kaldı. Demek ki bu da iki tane kosekant x'ten başka bir şey değilmiş. O da burada. Rasyonel ifade varsa payda eşitle. Eninde sonunda o seni bir yerlere götürecek. Gel bak beni dinle. Tamam mı? Bak geldim burada. Şimdi ne var burada? Oku biraz. Okuduğun zaman bile aynılarını fark edersin. Sin küp x çarpı cos x, cos küp x çarpı sinüs x. Ya cos x çarpı sinüs x'in zaten aynı olduğu besbelli arkadaşım. Bak görüyorsun değil mi? Bunun aynı olduğu besbelli. O zaman ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Sinüs x çarpı kosinüs x parantezine alıyoruz. Burası sinüs x çarpı kosinüs x. Aç parantez. Kim kaldı? Kübü aldım. Kaldı iki. Yani dağıttığım zaman şu baştaki ifade yapsın. Artı Kosinüs x'i almıştım. Sinüs x'i aldım. Kos kare x kaldı. Bak burada da kos kare x kaldı. Bölü en sevdiğimizden kos kare x artı sin kare x bir zaten. Trigonometri çözerken bunu gördüğünüz zaman hemen bir sevinç çığlıkları atabilirsiniz içinizden. Burası kosinüs x eksi sinüs x. Bak burası bir ya. Koslar gitti arkadaşlarım. Burada sinüs x kaldı. Eksi sinüs x kaldı. Eşittir sıfır oldu. Olay bitti. Parantez alman gerekiyorsa parantez alacaksın. Sin kare x artı kos kare x varsa buna bir diyeceksin. Olayı bitireceksin. Şimdi üç tane sin kare x artı kos kare x. Şimdi ne yapabilirsin? Şimdi ne yapabilirsin? Yapacağın şey çok basit aslında. İstersen kos kare yerine sin kareli bir eşitlik yapacaksın. Nasıl yapacaksın onu? Hani sinüs kare x artı kosinüs kare x eşittir bir ya. Sen buradaki kosinüs kare x yerine bir eksi sinüs kare x yazabilirsin. Tamam mı? Bence tamam. Hocam niye kos kare yerine yazdı, sin kare yerine yazdı? O tercih meselesi. İstediğin yere yaz. Şimdi üç tane sinüs kare x. Değil mi? Şimdi kos kare x yerine bunu yazacağım. Artı bir eksi ne kaldı arkadaşlarım? Sin kare x kaldı. Bölü bir artı. Hocam bunun yerine de koslu bir şey yazayım mı? Yazma. Zaten biz sine çevirmeye çalışıyoruz. bir artı iki tane sinüs kare x eşittir. üç sin kareden bir sin kare çıktı arkadaşlarım. Ne kaldı? iki tane sinüs kare x. Artı bir bölü bir artı iki tane sinüs kare x. Bak yukarısıyla aşağısı birbirinin aynısı mı? Aynısı. Aynısı oran bir dersin, olayı bitirirsin. Sadece yerine yazmaya çalış. İşlemli sorular gelir mi? Tabii ki de gelir. Gelmez değil. Ama sadece ve sadece yerine yaz. Ve özdeşleri kullan. Aralık önemli. Bak sıfır ile pi bölü dört arasında olması önemli. Şimdi ne diyor? Kaçtır diyor. Şimdi bu belli ki kullanılacak arkadaşlar. Şimdi burada tan kare x artı kot kare x'i sorabilirlerdi. Karesini alırdık. Olayı bitirirdik. Şimdi bunun değeri kaç diyor. Şimdi ben buna t diyorum. Gideceğim tanjant ve kotanjantla alakalı özdeşlik şu arkadaşlarım. Tanjant x çarpı kotanjant x'in bir olduğunu kullanacağım. Şimdi nasıl kullanacağım? E bunları çarpım durumuna getirmem lazım. Nasıl getireceğim? Tabii ki de karesini alacağım. Bunun karesini aldım, bunun karesini aldım. Birincinin karesi tan kare x artı. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı iki tane tan x çarpı kot x. Artı ikincinin karesi kot kare x. Eşittir yirmi beş. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Bu bir arkadaşlarım. Çünkü düzgün bir açı yani abuk subuk açı değil bu yani. Tanımsız yapacak bir açı değil. O yüzden de tan kare x artı kot kare x'in yirmi üç olduğunu yazdım. Yazdım da ne katacak bana? Elimde bu yok ki. İşte bu olsun diye bunun da karesini alacağım. Bak karesini bir al gör bak. Şimdi karesini aldım. Birincinin karesi. Nedir bu? Tan kare x.
Eksi birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı iki tane tan x çarpı kotanjant x artı kot kare x eşittir t kare. Tamam mı? Eşittir t kare. Şimdi tabii bunun da karesini aldım ya. Şurası kaç arkadaşlarım? yirmi üç. Eksi. Burası kaç? Burası bir. iki ile çarptım iki. Eşittir yirmi bir. Şimdi yirmi bir eşittir t kare geldi arkadaşlar. Şimdi bak mesele burada t'nin kök yirmi bir veya eksi kök yirmi bir olmasında. Öğrencilerin kimisi hemen kök yirmi biri işaretliyor. Eksi kök yirmi bire üvey evlat muamelesi yapıyor. Ya arkadaş eksi kök yirmi birin nesi var? Yani onu niye almıyorsun dediğinde almayayım hocam unuttum ben onu diyor. Bilmiyorsun ki hangisi olacak. Bu mu olacak, bu mu olacak? En can alıcı nokta. Buraya bakıyorsun. Şimdi birim çember üzerinde arkadaşlar. sıfır ile pi bölü dört arasında. Pi bölü dört bildiğiniz üzere kırk beş derece. Şimdi farklarını aldım ya ben bunların. Hangisi büyük hangisi küçük yorum yapabilirsem kök yirmi bir mi eksi kök yirmi bir mi onu anlayabilirim. Özel kendinize bir açı verebilirsiniz. Kaç verin mesela? sıfır ile kırk beş arasında bir tane otuz derecelik bir açı verin. Kıyas yapmak için bak başka herhangi bir sebebi yok. Birim çember üzerinde teknik olarak kıyas yapabilirsiniz ama biraz daha kolay olarak kıyas yapalım. Şimdi tanjant otuza bir bak arkadaşım. Tanjant otuz karşı bölü komşudan bir bölü kök üç. Kotanjant otuza bak. Bu da komşu bölü karşıdan kök üç. Hangisi büyük? Tabii ki de bu büyük. Yani sıfır ile kırk beş arasında kotanjantın her açısı, daha doğrusu kotanjantın her değeri tanjanttan büyükmüş. E o zaman küçükten büyük çıktı. Sonuç negatif olmak zorunda. Sonuç negatif olmak zorunda. Bak soru elde kalır. Buraya kadar gelirsin, soru elde kalır, üzülürsün. Bak burası önemli. Orayı yorumlamadan geçme. Rica ediyorum geçme. Tamam mı? Şimdi birim çemberli soruları çok seviyorlar. Son zamanlarda sordular. Alanlı sorular sordular. Birim çemberli sorular sordular. Çok basit ama yazabilirsen. Yazması da çok basit. O yüzden sadece ve sadece hamlelerime dikkat et. Özel bir taktik maktik yok bunda. Yapılması gereken şeyi söyleyeceğim sana. Kimse bilmiyor da ben biliyorum gibi değil. Yapılması gereken şeyi söyleyeceğim. Geleceğim yerlerine yazacağım. Ve özdeşlikler çıkacaksa ki çıkacak, bunları kullanacağım. Başka bir şey yok. Evet, şimdi burada ilmek ilmek işleyelim arkadaşlarım. Şimdi bir kez O B diyor. Şimdi O B burası. Şimdi bu bir birim çember mi? Birim çember. Buraya ben biri yazdım arkadaşlarım. Bak her şeyi dolduracağım. Şimdi karşısı komşusu. Şimdi karşı bölü hipotenüs sinüs olacağı için, sinüs alfa olacağı için şöyle yazabilirsin bak. D C bölü D C bölü bir eşittir sinüs alfa yazabilirsin. E zaten D C kendi kendine sinüs alfa geliyor. Yani alfa başka yerlerdeyse de bu çıkarımları yapabilirsin. Burası da kosinüs alfa olacak. Çünkü kos kare alfa artı sin kare alfa bir ya, ya da komşu bölü hipotenüsten bunu yazabilirsin. Sonra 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 bize başka neresi lazım? O B lazım. O B burası. Hmm. Bak şurası da bir mi arkadaşım? Bak burası da bir. Şimdi ben ne yazabilirim? bir var elimde ve O B'yi istiyorum. O zaman ben ne yapacağım? Komşu bölü yani bir bölü O B. Anlamı nedir bunun bir bölü O B'nin? Bak bir bölü O B. Komşu bölü hipotenüsün anlamı nedir? Kosinüs alfa. He, o zaman bizim O B yerine bir bölü kosinüs alfa yazmamız lazımmış. Bak buraya bir bölü kosinüs alfa yazacağım. Öyle çıkıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendine çıkıyor. A B yerine ne yazalım? A B'de burası mı? Bak şurası da A B. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz acaba? Şimdi burası bir ya arkadaşlarım. Karşı bölü komşu tanjant alfa olduğu için burasına da tanjant alfa yazmam lazım. Çünkü birimlere bakıyorum. Bu birim çemberse burası birdir diyorum. Şimdi O B yerine bir bölü kosinüs alfa yazacakmışım. Şöyle açıkta yazayım isterseniz biraz. O B yerine bir bölü kosinüs alfa yazacakmışım. Tamam. Bölü dedim. Sonra bir artı A B yerine yazacakmışım. A B'yi bulduk mu biz? A B'yi tanjant alfa bulmuşuz. Bunu tan kare alfa yazacağım ama tan kare alfa yerine de şunu yazmak istiyorum. Sin kare alfa bölü kos kare alfa yazmak istiyorum ve düzenleyeceğim artık. Bak bir bölü kosinüs alfa. Burası da kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa bölü kosinüs kare alfa eşittir. bir bölü kosinüs alfa çarpı burası arkadaşlarım bir. Ters çevirsem kos kare alfa bölü bir oldu. Kos alfaylar bir taneleri gitti. Geriye kaldı kosinüs alfa. Sadece ve sadece oradaki parçaları trigonometri cinsinden yazmaya çalışıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Bak burada aynılarını yapacağız. Demiş ki aşağıda O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember ile bir tane dikdörtgen mi onlar? Dikdörtgen gösterilmiş. Tamam. Şimdi bir kez bir birim yarıçaplı diyor. Doldur. Birleri doldur arkadaşım. Bak burası bir. Şimdi O E bir. Şimdi O C'ye de bir yazmak istiyorum ama yani şurasının kaç olduğunu ilk önce bir ne olduğunu hesaplayayım, ondan sonra yazabilirim. Biraz karışık kuruşuk duruyor ama bakalım. Şimdi bak alfa bak karşı bölü hipotenüs olduğu için bak burası sinüs alfa arkadaşım. Aynı şekilde burası da kosinüs alfa. Şimdi B N diyor. B N neresi? Bak B N tam anlamıyla şurası. Değil mi? Şimdi nasıl buluruma geleceğim. Şimdi şurası doksan. Şimdi bak burası arkadaşlarım karşı bölü karşı bölü şu O'dan A'ya kadar bir birim olduğu için karşı bölü komşu tanjant alfaya isterseniz yazabilirsiniz. N A bölü bir eşittir tanjant alfa yazdığınız zaman N A'nın tanjant alfa geldiğini görürsünüz zaten.
B N diyor. B N neresi? B N burası. Bak buradan buraya kadar kaçtı? birdi. Şimdi bana burayı soruyor. E, tamamı bir arkadaşlarım. Buradan buraya kadar bir ise burası o zaman bir eksi tanjant alfa. Yazıyorum. bir eksi tanjant alfa yazdım. B N yerine kaçırmıyorum. Çarpı C P diyeceğim. C P neresi? C P burası. Şimdi burası alfa ya. Buraya da alfa yazacağım. Şimdi bak ilişkilere bakıyorum. Burasını arıyorum ve karşısı belli bak. Burası bir. O zaman diyorum ki C P yani komşu bölü karşı diyorum. Ne yapacak komşu bölü karşı? Neydi? Kotanjant mıydı? Kotanjant alfa. E benim C P kendi kendine kotanjant alfa geldi. Bitti bile. Bölü B P diyorum. B P'de bak burası. Şimdi C P'yi ben buldum ya kotanjant alfa. Bütünden parçayı çıkarayım. Şurası bir mi arkadaşlarım? Burası bir. Burası da bir mi? Burası da bir. O zaman burası tamamı kotanjant alfa olduğu için kotanjant alfa eksi bir. Olay bitti mi? Zannediyorum bitti. Sadece ve sadece tanjant yerine sinüs bölü kosinüs yazmak lazım. Bir de bir şeyler düzenlemek lazım herhalde. Şimdi kotanjant dağıtayım isterseniz. Kotanjant alfa. Yok, kotanjant dağıtayım bak. Kotanjant alfa eksi kot alfa çarpı tan alfa birdir. Bölü. Burası da kotanjant alfa eksi bir. Aynısı geldi. Müthiş. Müthişim vallahi. Burası bir geldi. Bitti. Ama ne yaptım? Takip yaptım. Dedim ki şu olsun, bu olsun. Ya karşı bölü komşu yapalım. Olayı bitirdim. Hiçbir şey ezberlemedim açıkçası, değil mi? Sadece karşı bölü komşu biliyorum tabii canım. Onları da bilmeden bu işler olmaz arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz? Geldik bundayız. Bak yine yazabildiğim yerleri yazacağım. Bak ortalık karışık, ortalık toz duman gibi. Şimdi e, ne diyor? Birim çember olsun. Ne olur birim çember olsun? Birim çember mi? Değil mi? Yukarıda var mı şeyler? Birim çember değil. Çeyrek birim, yani birim çembermiş, tamam. Ya bazen birim çember de olmayabilir. Önemli değil. R çarpı dersin. Yarıçapına R dersin. Olayı bitirirsin. Bak burası bir. Karşı bölü komşu. Karşı bölü hipotenüsten burasının sinüs x olduğunu anladık. Burasının da kosinüs x olduğunu anladık. Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım A E diyor. A E bak burası. Tamam mı? Şimdi merkezi buraya birleştirirse burası doksan mı? Evet, burası doksan. Şimdi benim şurasının bir olduğundan haberim var. Sizin de var mı? Sizin de var. Şimdi A E'yi istiyor. Ben bütünden parçayı çıkarsam A E'yi bulabilirim. Şimdi burası sekant mıydı, kosekant mıydı, bilmem ne miydi? Geç bunları. Bunları geç. Sal gitsin bunları. Sen şunu yap. Sen bu x'i ve şu O A'yı nasıl belirlersin ona bak. Şimdi x var. O A var. O zaman dersin ki komşu bölü, yani bir bölü O A Neydi kardeşim bunun ismi? Komşu bölü hipotenüs. Kosinüstü hocam. Evet kosinüstü. Ters çevir. Demek ki senin O A dediğin adam bir bölü kosinüs x'miş. Sekant x yazabilirsin. Yazmana gerek yok bence. Çünkü sonra sekant geldiği zaman tekrar bir bölü kosinüs yazacağız. E ne diyor adam sana burada? A E'yi istiyor. E bütünden şu parçayı çıkaracaksın. Burası bir mi? Evet. Eksi bir dediğin zaman sen buna A E'yi bulmuşsundur. Hayırlı uğurlu olsun. bir bölü kosinüs x eksi bir arkadaşlarım yukarısı. Bölü. D E'ye geliyorum. Bak D E burası. Şimdi bak. Burası kosinüs x. Hepsi bir. O zaman burası da bir eksi kosinüs x. Bütünden parçayı çıkarıyorum yine. Burası da bir eksi kosinüs x. Artık bunu ne yapıyorum? Bulduğuma göre alıyorum bunu. Şöyle biraz altı alayım isterseniz. Payda eşitliyorum. Bir şeyler yapacağım işte. Şimdi alt tarafı bir eksi kosinüs x. Payda eşitliyorum. bir eksi pay, e, paydayla çarparsam bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x. Şimdi bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x çarpı bir bölü bir eksi kosinüs x. Bunlar gitti. Ne kaldı? bir bölü kosinüs x kaldı arkadaşlarım benim. Canlarım, ciğerlerim. Sekant x'te bu işi de bitirdik. Bak ne yapıyorum? Takip yapıyorum. Ezberlemiyorum. Orası sekant mıydı? Kosekant mıydı? Bana ne ya? Bana ne? Niye bana ne biliyor musun? Bak celalleniyorum gene. Çünkü açının yerini değiştiriverse bütün ezberini sapıtır. Bak açıyı şurası yapıverse. Bak gel bak sana ne anlatacağım şimdi. Soruyu çözdük tamam. Açıyı şurayı yapıverse arkadaşım. Şuraya x deyiverse var ya bütün ezberin gider. Bak açık açık söyleyeyim, bütün ezberin gider. Çünkü niye? Burası x. Burası doksan olsun. Burası doksan, burası doksan eksi x. Tamam bak burası x değil ama bak. Açıyı buraya x dedi. doksan eksi x burası x. Şimdi senin muhatap aldığın yer, sen şunu arıyorsun değil mi? Sen bak buraya bir mi burası? bir. Karşıyı hipotenüsü oranla bir bölü O A D eşittir. Nedir karşı bölü hipotenüs? Sinüs x'tir değil mi? E ters çevir. O A eşittir bir bölü sinüs x yani kosekant x. E ne oldu? Burası sekant ya. İşte o ezber nereden gelecek? Burası x olduğu zaman orası sekant. Burası x olunca kosekant, bunu mu ezberleyeceksin? Adam sana burasını x verirse ne yapacaksın? Adam sana burasını x verirse ne yapacaksın? Takip yapacaksın her seferinde. E burasına ben sekant olarak ezberledim kardeşim. Ezberledim de açı değiştiği zaman sen de değişeceksin. Bizim üniversitede bir tane hoca vardı. Benim dersimi ezberleyemezsiniz derdi. Tabii bizim lisede öyle hızlı bir dakikada soru çözen arkadaşlar falan ya ezberleriz derlerdi. Diferansiyel geometri çok iyi hatırlıyorum. Hocanın lafını dinledim. Ezberleyemezsiniz diyorsa adam bir bildiği vardır herhalde değil mi? Yani yıllardır hocalık yapıyor. Boş beleş bir adam değil.
Ne yaptım? Adam gibi çalıştım böyle. Belki de benim bu düzenim oradan geliyor. Yani bu mantıklı açıklamalar, işte terimler, tanımlar, teoremler ne yaptı biliyor musunuz? Biz mesela teoremleri ezberlerdi bizim arkadaşlarımız. İşte bu teorem mi çıkacak? Bu teoremi ezberleyelim. Adam bir gidiyor mesela. Atıyorum senin teoremde kullandığın harf diyelim ki X. Tamam mı? Adam bir alıyor bunu, böyle bir şey yapıyor. İşte Y kullanmış. Buna diyor ki bu başka bir harf olsun diyor. Ne yapıyor? Değişkenler, notasyon diyorlar bunlara. Sapıtıyor. O sapıtınca ne oluyor? Sen de sapıtıyorsun. O yüzden ezber yapmayın derken ben bunu kastediyorum. Adam X'in yerini değiştiriverse gidersin. Vallahi gidersin, oturur ağlarsın artık. Geldim son sorudayım. Bunlarla alakalı beş yüz tane soru da çözsem arkadaşlarım, hepsi aynı temel üzerine kurulu olduğu için olay sende. Yapacağım diyeceğim. Yapacağım diyeceğim. Bunlar bir kere de çıkmayabilir. Yani yapacaksın, uğraşacaksın. İşlem hatası yapmışındır. Eksiyle çarpmayı unutmuşsundur gibi. Ama ana şey bu. Ana zemin bu. Tamam mı? Bundayız. Şimdi bu sorumuzda yukarıda verilen O merkezli, değil mi? Buna geçtik artık. A B çaplı yarım çember içine B açısının ölçüsü alfa olan bir tane üçgen ve iki eşkare çizilmiş. Tamam arkadaşlarım, zor bir soru gibi duruyor. Ama bir bakacağız bakalım. Hakkından geleceğiz. Buna göre mavi boyalı bölgenin alanının, yani şunun e, sarı boyalı bölgenin alanına, yani şuraya oranını hangisiyle ifade edebiliriz? Trigonometrik özdeşliklerle, daha doğrusu trigonometrik fonksiyonlarla ifade etmemiz lazım. Değerlerle desek daha doğru olur herhalde. Şimdi bu alfaya bu kenarları yazabiliriz değil mi? Yani benim şurası bir mesela, birim çember olduğu için işte burayı burayı bulmam lazım. Ama ilk önce şu karenin bir kenarını bulmam lazım. Onun için ne yapabilirim ben? Bir bakalım bakalım. Şimdi genellikle biz şunu yapıyoruz çemberde. Merkezi gördüğümüz zaman kirişe dikmeyi çekiyoruz. Şimdi onu bir çeksek neler gelir acaba başımıza? Şimdi bunu buradan buraya çektim arkadaşlarım. İlk yaptığımız hamle merkezde bu. Şimdi bunu şey çemberde bu. Bunu buraya iki eşit parçaya bölecek değil mi? Yani şurasına bir tik atsam burasına bir tik atmam lazım. Aynı şekilde buraya da bir tik, buraya da bir tik atmam lazım. He, bak ne oluyor? Bak dikkat et. İstersen biraz büyüteyim ben bunu senin için. Şöyle biraz büyütsem çok da fena olmaz. Şimdi ne oldu bak burası? Ee, ikizkenar üçgen oldu bak. Dikmeden dikme indim. Bak burası da muhteşem üçlü oldu. Değil mi? Şimdi e, hem dik üçgen muhteşem üçlü var. E, buna ben şey diyebilir miyim? Şimdi muhteşem üçlü şöyleydi ya. Böyle bir tane bir üçgen. Şurası doksan derece. Buradan buraya hem dik indim arkadaşlarım hem de muhteşem üçlü var. Yani bu beni, bana neyi kanıtlıyor? Buradaki üçgenin ikizkenar dik üçgen olduğunu kanıtlıyor. Bak tekrar söyleyeyim. Hem dikme çekmişim hem tabanı iki eş parçaya bölmüşüm. E çünkü tabanı dikme çektiğim zaman iki, iki, iki eş parçaya bölersem burası benim için ikizkenar üçgendir.
Bunu kanıtladım. Tamam mı? Kanıt niye önemli? Bak her yerde karşımıza çıkıyor. Allah çıkarıyor vallahi bak. O zaman burası kırk beş kırk beş. Buradan biz nereye varacağız? Şuraya doğru varacağız. Şimdi şöyle yapabiliriz. Burasına ee, trigonometrik bir değer de verebiliriz. Ama şöyle yapalım isterseniz. Biz buraya x diyelim. X'te gidelim. Sonra trigonometrik değere çeviririz. X, x. Burasının x kök iki olduğunu söyleyebilirim. Kare olduğu için burasının da x kök iki. Burasının da x kök iki olduğunu söylerim. Şimdi buradaki alan arkadaşlarım x kare çarpı ikidir. Buradaki alan x kare çarpı ikidir. Değil mi? Kenarlarının çarpımı. Şimdi buradaki alana geldim. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden x çarpı x artı bir bölü iki. Üçgenin alanı ya. Şimdi biz ne istiyorduk? Maviyi kime oranlayacağız biz? Biraz büyüteyim isterseniz. Çok büyük olmaz umarım. Şimdi biz maviyi kime oranlayacağız arkadaşlarım? X çarpı x artı bir bölü ikiyi e, sarıya oranlayacağız değil mi? Yani çarpı iki tane x kareye oranlayacağız. Şimdi bunlar gitsin. Tamam mı? Ne istiyoruz biz? X artı bir bölü dört x'i istiyoruz. dört ile çarparız. Mesele değil. X'i bir bulalım da. Şimdi x bölü bir desem ben. Trigonometriye geçeceğim ya. X bölü bir desem tanjant alfa yapsam. Değil mi? Karşı bölü komşu. Sıkıntı var mı? Bence yok. O zaman yukarısı arkadaşlarım. Tanjant alfa artı bir bölü x yerine tanjant alfa yazacaksam dört tane tanjant alfa. Bir cevap mıdır? Evet, bir cevaptır. Şöyle yapalım. Ee, şey gelecek mi? Şurası görülüyor mu bilmiyorum. Bir cevap mıdır? Bir cevaptır belki. Var mı? bir artı tanjant alfa bölü dört var. Var. Kaçırmayın. İşaretleyin gitsin. Yorum yaptın. Belki olmayacaktı. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa yazıp ilerletebilirdik. Evet. Değişik bir soruyla kapattık. Bak arkadaşım. Şimdi bununla alakalı ne kadar soru çözersen çöz. Hep aynı temele gideceksin. Ve senin yapman gerekli. Tamam mı? Ben yine güzel sorular geldikçe paylaşacağım. Ama bütün hepsi birbirine bağlantılı. Hepsi de temelde konu anlatımına dayanıyor. Konu anlatımındaki buradaki soruları iyi özümsediysen soru bankasına direkt geçebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. İşlemin kuvvetli olacak. Başka bir şey değil. Bir de buradakileri tekrar tekrar yapabilirsin. Tamam mıdır? Anlaştık mı? Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal arkadaşım. Her şey ama her şey gönlünce olsun. Ben senin için daima elimden geldiği kadar Allah ömür verdiği sürece buralardayım. Görüşeceğiz inşallah.